Merhaba arkadaşlar. Ben size bugün dikdörtgenler prizmasının özelliklerini anlatacağım. Dikdörtgen prizması, bütün yüzleri dikdörtgensel bölge ve karşılıklı yüzleri paralel olan prizmaya dikdörtgenler prizması denir. Dikdörtgenler prizmasının karşılıklı yüzleri eş dikdörtgenlerden oluşur. Kibrit kutusu buna örnek olarak verilebilir. Dikdörtgenler prizmasının özellikleri: yüz sayısı 6 tanedir, yanal yüz sayısı 4 tanedir, taban sayısı 2 tanedir, köşe sayısı 8 tanedir, yanal ayrıt sayısı 4 tanedir, taban ayrıt sayısı 8 tanedir. Toplam ayrıt sayısı da 12 tanedir. Tabanlar ve yanal yüzleri dikdörtgendir bu dikdörtgenler prizmasının. Kare prizma, 2 tane karesel, 4 tane de dikdörtgensel bölgenin birleşmesi sonucu meydana gelen prizmaya kare prizma denir. Şimdi şu üst tabanla alt taban kareseldir. Diğer bölgeleri de dikdörtgenseldir arkadaşlar. Gökdelenler bu kare prizmasına örnek olarak verilebilir. Küp, 6 tane karesel bölgenin birleşmesi sonucu meydana gelen kapalı kutu şekline küp diyoruz. Yani bu şekle küp diyoruz. 6 tane birbirine eş kareden oluşuyor. Karenin neydi? Kenar uzunlukları birbirine eşitti. Bunun da kenarları birbirine eşittir. Evet, bu küpe de tavla zarını örnek olarak verebiliriz. Üçgen prizma, 2 tane üçgensel, 3 tane dikdörtgensel bölgenin birleşmesi sonucu meydana gelen prizmaya üçgen prizma diyoruz. Şu yüzeyi, yan taraftaki yüzeyi ve alt taban yüzeyi dikdörtgensel bölgedir. Şu ön yüzüyle arka yüzü de üçgensel bölgeden meydana gelir. Bu üçgensel prizma, üçgen prizma. Evet, bu üçgen prizmasına da çatıları örnek verebiliriz. Dikdörtgenler prizmasının açınımı, dikdörtgenler prizmasının ayrıtıları üzerinden kesilerek açılmış haline dikdörtgenler prizmasının açınımı denir. Dikdörtgenler prizmasının açınımındaki dikdörtgensel bölgelerin alanlarının toplamı dikdörtgensel prizmasının yüzey alanına eşittir. Yukarıdaki şekilde dikdörtgenler prizmasının kapalı ve açık hali görülmektedir. Üstteki şeklimiz kapalı hali, alttaki şeklimiz açık halidir. Açınımdaki aynı renkte dikdörtgenler birbirinin aynısı, yani şu mor şekille şu mor şekil birbirinin aynısıdır ve kapatıldığında da birbirine paraleldir bu dikdörtgenler.
Aynı zamanda şu kırmızı şekilde birbirinin aynısıdır. Kapatıldığında paraleldir. Sarı şekilde birbirinin aynısıdır. Yani kenar uzunlukları ve alanları eşittir. Ve kapatıldığında bu da birbirine paraleldir arkadaşlar. Evet, bu şekilde aynı zamanda dikdörtgenler prizmasının açınımıdır. Burada ikinci dikdörtgenden dış tarafta dikdörtgeni oluşturduk. Burada da birinci dikdörtgenden oluşturuyoruz şurada. Yukarıdaki şekilde verilen açınımda da görüldüğü gibi birbirine eş olan yüzler aynı harfler ile birbirine eş olan kenarlar aynı sayı ile gösterilmiştir. Nasıl? Şu A şıkkı ile gösterdiğimiz yüzeyler birbirine eşittir. Yani alanları eşittir ve kenar uzunlukları birbirine aynıdır. Kapatıldığında da birbirine paraleldir. B şıkkı ile gösterdiğimiz şekiller yani dikdörtgenler de birbirine eşittir. Alanları eşit, kenarları eşittir ve kapatıldığında birbirine paraleldir. C şıkkı ile gösterdiğimiz şekil de alanları aynıdır ve kapatıldığında birbirlerine paraleldir. Yüzlerinden ikisi kare olan dikdörtgenler prizmasına kare prizma denir. Kare, iki tanesi kare ise kare prizma diyorduk. Yukarıdaki şekilde kare prizmanın kapalı ve açık hali görülmektedir. Açınımdaki aynı renkli dikdörtgenler birbirinin aynısı ve tabandaki kareler de birbirine eşittir. Bu dikdörtgenler kare prizmadaki dikdörtgenler birbirinin aynısıdır. Yani alanları, kenarları birbirine eşittir. Karelerinde alanları ve kenarları birbirine eşittir ve aynısıdır. Bu şekilde o açılımı bu şekilde de verilebilir. Kare prizmanın bu şekilde de verilebilir. Hiçbir farkı yok bunların. Yüzlerinin tümü kare olan dikdörtgenler prizmasına küp denir. Evet, yandaki şekilde görüldüğü gibi küpün hem açınımı hem de kapalı hali görülmektedir. Kareler birbirine eşittir açınımdaki. Bu karelerin hepsi birbirine eşittir küpte. Ayrıtların uzunlukları A, B ve C olan dikdörtgenler prizmasının alanını bulurken ne yapıyoruz? 2 çarpı A çarpı B diyoruz. Şöyle iki tane yüzey olduğu için şu üst tabanın için bakıyorum. Alt tabanda da aynı şekilde olduğu için burası A olduğu için paralel kenar olduğu için burası da A'dır. Burası da B'dir alttaki B olduğu için. Dikdörtgenin alanını bulurken nasıl buluyorduk? Kısa kenarla uzun kenarı çarpıyorduk. Yani A çarpı B diyoruz. A çarpı B'den buranın alanını buluyoruz. Bir de alt tabanda var çünkü paraleldi birbirine ve eşti birbirine alanları. İki tane A çarpı B artı B çarpı C'yi buluyorum. Buranın alanını buluyorum. Bir de karşı tarafında var paralelinde. Aynı. Onun için 2 çarpı diyorum. Artı A çarpı C. Şunlar paralel olduğu için burası da C'ydi. A çarpı C diyorum. Karşısında da var. Bu ön yüzü ise arka yüzünde de var. Onun için 2 ile çarpıyorum. Yukarıdaki şekilde verilen dikdörtgen prizmasının ayrıt uzunlukları 5 cm, 8 cm ve 6 cm olduğuna göre alanı kaç santimetre karedir diye soruyor bana. Ayrıtlarını vermiş bana 5, 8 ve 6 cm olarak. Ne yapıyordum ilk önce? Şu üst tarafı buluyordum. 2 çarpı diyorum. A çarpı B diyordum. Yani 5 çarpı 8 diyorum. Şunlar eş olduğu için, birbirine paralel olduğu için eşitti. Artı 2 çarpı, şimdi burayı buluyordum. 8 çarpı 6 diyorum. Artı 2 çarpı 5 çarpı 6 diyorum. Sonra çarptığımda 5 ile 8'i çarptım 40. 8 ile 6'yı çarptım 48. 5 ile de 6'yı çarptım 30. Sonra 2 ile 40'ı çarptım 80. 2 ile 48'i çarptım 96. 2 ile 30'u çarptım 60. Topladım. 236 santimetre karedir. Bu dikdörtgenler prizmasının alanı diyoruz. Yukarıdaki şekilde verilen dikdörtgenler prizması biçimindeki bloğun ayrıt uzunlukları 3 cm, 5 cm ve 12 cm'dir. Bu bloğun diyor alanı kaç santimetre karedir, bana bunu soruyor. Şimdi ayrıt uzunlukları vermiş 3, 5 ve 12 diye. Şimdi ne yapıyorum ilk önce? 2 çarpı diyorum. 3 ile 5'i çarpıyorum. Sırayla hepsini birbiriyle çarpıyorum. 2 çarpı diyerek. 2 çarpı 3, 5. 2 çarpı 3, 12. 2 çarpı 5, 12 diyorum. Tek tek hepsini çarptığımda bu bloğun alanı 222 santimetre karedir diyoruz. Yani burada ne yaptım? Ayrıtlarını tek tek birbiriyle çarpıp 2 ile çarptım, topladım sonra. Küpün yüzey alanı, bir küpün yüzey alanı 6 tane kareden oluşur. Bir ayrıtı A santimetre olan küpün yüzey alanı 6 çarpı A çarpı A'dır. Hani biz karenin alanını A kareden buluyorduk ya, bunu da A kareyi 6 ile çarpıyoruz. A karede bir kenarının çarpımının iki kez çarpılması demek. Ayrıtların uzunlukları 15 santimetre olan küpün alanı kaç santimetre karedir? Bana bunu soruyor. Şimdi bir kenarı 15 ise bütün kenarı birbirine eşittir. Çünkü küp olduğu için. Küpün alanını nasıl buluyordum ben? 6 çarpı A çarpı A'dan. 6 çarpı 15 çarpı 15'ti. 15 ile 15'i çarptım. 225 yaptı. 6 ile çarptım. 1350 santimetre karedir bu küpün alanı diyoruz.
Açılımı ve açılımının meydana getirdiği karelerden birinin alanı verilmiş. Evet. Bu küpün alanını soruyor bize. Kaç santimetre karedir? Şimdi küp olduğu için kareden oluşuyordu ve hepsi birbirine eşitti. Burası 49 ise burası da 49, burası da 49, burası da, burası da, burası da. 6 tane yüzü var. 6 tane olduğu için ne yaparım? 6 tane 49'u toplarım. Ya da kısaca 6 ile 49'u çarparım. Bütün küpün alanını bulmak için 6 çarpı 49 294 santimetre karedir diyorum bu küpün alanı. Bu kadar arkadaşlar konumuz.